Evet, Kayzen diye kay değişim, zen iyi anlamına gelen Japonca'da iki şekilden oluşan iki kelime. Bakalım neymiş? Başka bir organizasyonel inovasyon örneği o Toyota şirketinin uyguladığı sürekli iyileştirme anlamına gelen Kayzen yaklaşımıdır. Yani siz ürünü daima iyi ve değişim gerektiren, değişim çalışmaları yapan bir inovasyondan bahsediliyor burada. Ve bu çalışmalar Toyota'da ve birçok şirkette uygulanıyor arkadaşlar. Bu sistem çalışanları yalnızca ürettiklerinin sonuçlarıyla değil, sürece olan katkılarıyla da ödüllendirilen bir sistem. Çalışanların üretimle ilgili görüşlerinin değerli olduğunu kabul ederler. Sonuçta herkes kazanır. Çünkü mutlu ve eğitimli çalışanlar kaliteli üretim yaparlar. Siz adam yerine konuluyorsunuz. Çizimleriniz, fikirleriniz, değişim inovasyonlarınız, inovatif düşüncelerinizi çiziyor ve yazıyorsunuz. Şirkete bıraktığınızda bunlar değerlendiriliyorlar. Biz buna Kayzen, iyi değişim, hayırlı inovasyon diyebiliriz.